Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün çok güzel bir yüz peelingi paylaşacağız. Malzemelerimiz yalnızca yarım limon ve şeker. Her evde muhakkak olan malzemeler ile yine pratik bir cilt bakımı yapacağız. Hadi o zaman başlayalım. Evet, öncelikle limonumuzu alıyoruz ve şekerimizi şu şekilde batırıyoruz. Şöyle tamamı bulaşmış olması yeterli bizler için. Şu şekilde görüyorsunuz. Evet, işte yüz peelingimiz hazır. Evet, işte yüz peelingimiz hazır. Öncelikle bunu yüzümüzün herhangi bir yerinde şu şekilde uygulayıp 15 dakika bekletirseniz oluşabilecek alerjik durumlara karşı bir test etmiş olursunuz. Ben şimdi tüm yüzüme uygulayacağım. Evet, şu şekilde limonu hiç bastırmadan şöyle masaj yaparak yüzümün her bir noktasına uyguluyorum. Bu anında etki gösteren bir peeling. Yüzünüzün yenilendiğini hissedeceksiniz. 15 dakika bunu bekletiyorsunuz. Daha sonrasında yıkayıp nemlendirici ile nemlendirebilirsiniz. Şu şekilde bastırmıyoruz kesinlikle. Limonun çok fazla suyuna ihtiyacımız yok. O zaten şekerle birleşince suyunu yeteri miktarda veriyor. Bu şekilde 15 dakika bekliyoruz. 15 dakika sonra görüşmek üzere. İşte bu kadar. Cildiniz o kadar yumuşak ve pamuk gibi oluyor ki bunu muhakkak denemeyi unutmayın. Görüşlerinizi videomun altında bildirebilirsiniz. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.